Otelimiz Midyat merkezde, eski Midyat'ta diyebiliriz daha doğrusu. Sol tarafında Mor Abrohom Manastırı, sağ tarafında da eski Midyat bulunuyor. Turabdin Oteli, Süryani Oteli. yedi yıldır da otel olarak faaliyet göstermekte. Otelimiz yirmi iki odalı. Müşterilerimiz genelde burayı sessiz, sakin olduğu için tercih etmekte ve havası temiz, serin olduğu için tercih etmekte. En önemlisi de Süryani Oteli olduğu için tercih etmekte ve buraya her yerden misafirlerimiz gelmekte. Her odamızın ismi civar köylerimizin Süryanice ismi üst tarafında yazılmış durumda. Otelimize misafirlerimizi bekliyoruz. Midyat'ın güler yüzünü, Midyat'ın tarihini yansıtmak istiyoruz müşterilerimize. Kafemizi açmış bulunmaktayız. Soğuk içecekler, el yapımı limonata, reyhan şerbeti, sıcak kahveler, soğuk kahve, yani her türlü içecek bulunmakta. Nargile de var. Saat altıdan sonra saat bire kadar açık ve müşterilerimize, misafirlerimize uygun servisi, uygun hizmeti sağlamak amaçlı bulunmakta. Yani müşterilerimizi bekleriz artık.